yirmi üç Nisan günü. Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı geldi yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan kutlu olsun Türkiye'm.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
yirmi üç Nisan. Kucak dolusu sevgiler Atatürk'e gönülden. Bayram geldi, coşalım, sevinelim yürekten. Bayraklar elimizde, koşalım meydanlara. yirmi üç Nisan şiirleri armağandır atama. Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Şanlı bayrağımızla donatalım dört yanı. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı.
yirmi üç Nisan. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ülkemizde buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
yirmi üç Nisan. Yurdumuzun çiçekleri geleceğe bakıyor. Ellerinde bayrakları meydanlara akıyor. Hepsi kol kola, yüzleri gülüyor. Mutluluktur bize yirmi üç Nisan. Küçük hanımlar, küçük beyler, dünya çocuklarını davet ederler. Kardeşlik duygusuyla eğlenirler. Barıştır bize yirmi üç Nisan. Meclisi açtın, müjdeler verdin bize. Yetki milletindir, güvendik kendimize. Sonsuza kadar borçluyuz atam size. Armağandır bize yirmi üç Nisan. Ay ve yıldız dalgalanıyor bayrağımız. Sadece senin altında yaşayacağız. Atatürk'ün izinden hiç ayrılmayacağız. Özgürlüktür bize yirmi üç Nisan. Bütün çocukların yirmi üç Nisan'ı kutluyorum.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün sevincimiz. Eğlenip güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süslenir, süsleriz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevilmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Sabah uyandım, heyecanla haykırdım. Bugün yirmi üç Nisan, kalbim heyecanla atar. Tüm dünya haykırır yirmi üç Nisan'ı. Bayrağımın zaferi, çocukların neşesi, Atatürk. Meclisi bugün de kurdu, çocukların kalbinde ölümsüz oldu. yirmi üç Nisan bize bayram, dünya atamıza hayran, izindeyiz her zaman. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dü- dünyalara duyurdu.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan geldi. Bütün çocuklar neşelendi. Bütün çocuklar çok mutlu. Yaşasın yirmi üç Nisan. Şiirler okuduk. yirmi üç Nisan'ı kutladık. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Bugün çocuk günüdür, dünyanın düğünüdür, ulusun ünüdür. Hoş geldin yirmi üç Nisan. Bağımsızlık özüdür, kardeşliğin günüdür, Atatürk'ün sözüdür. Hoş geldin yirmi üç Nisan. Herkesin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Bugün yirmi üç Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Bugün yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorarlarsa kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutlulukla neşe doluyor her yan.
yirmi üç Nisan, yarının büyükleriyiz. İçimiz kıpır kıpır. Rüya gibi bir bayram. Mustafa Kemal'den armağan. İzindeyiz bizler her an. Ülkemde bayram coşkusu. Çocuklar bugünün en mutlusu. Neşeyle, sevinç ile. İşte bugün bayram bize. Saygı, sevgi, umut, heyecan. Atam sen rahat uyu. Nice bayramlar yaşayacak bu vatan. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bu bayram senindir senin. Herkese yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı kutluyorum.
Yıl yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Atam düşünmüş tüm nesli. Geleceğin gençleri sizlere bu armağan. Koruyup kollayalım, sevgiyle kutlayalım. Al bayrak elimizde, bugün yirmi üç Nisan. Her sene aynı coşku. İçimizde çağlayan anam babam tüm vatan gurur duyuyor inan. Arkadaşlar hepinizin, e, yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugüne an bayram et, bugün senindir senin.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Göklerdeki denizler kadar mavi. Diyor ki, çocuklar ben verdim size bayramın en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm dünyanın çocukları gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzündeki barış Türkleri.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan, bütün çocuklara armağan. Mustafa Kemal Atatürk'ten dünya çocuklarına armağan. Kuruldu Büyük Millet Meclisi, neşe dolu yurdun her köşesi, çocukların bayram neşesi bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimizin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Bayram oldu Nisanlar, bizim oldu Nisanlar, yirmi üç gelince. Nisan döner şölene şenlik olur bu dünya. Çocukların olsun bayram hediye dünyada her çocuğa. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan, ay yıldızlı bayrağım hep göklerde dalgalan. Bu büyük gün bize Atatürk'ten armağan. Eğlenelim, coşalım, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan Millet Meclisimize. Atatürk oldu başkan. Ka- kaldırdı hasta yurdunu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanslı sesini dünyalar duydu. Yükseldi bayrağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğunu gül sevin, yaşıyordu da emin. Bugün al bayram et. Bugün senindir senin.
yirmi üç Nisan sana armağan ettim. Ata bu güzel günü yirmi üç Nisan bugün. Çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolay. Senin bayramın bugün. Bayramını sev arkadaş. Dalgalanınca ön.
yirmi üç Nisan. Bu gelen bize bayram, yükseldi bak önümüz. yirmi üç Nisan bize en, bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez. Bu emek çünkü her Türk çocuğunun yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleniriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşasın yirmi üç Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu.